Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita su abuela.
Dostlarım, yeni bölümden herkese selamünaleyküm. Bir parti MS'miz vardı. Ona girelim dedik şöyle. Diğer Priest'imizde Malis atıp kesiyoruz. Bakalım ne drop alacağız. STR takı çıkmış. Onu da ufak ufak getiriyorum. DB ve Malis atarak kestiriyorum. Şu anda bir silver barımız var. Bir tane de X taşı çıktı. Bakalım bir parti MS'den ne kadar drop alacağız. En son videonun sonunda gösteririm. Kaydı açarım. Dostlar şöyle MS'lerden şunları bir atalım. MS'lerden 150-140 MG bir para kazandık. Artı olarak da iki tane de şöyle X taşı geldi. Şunu kırarız. Birimi de satalım. Her taçlana kadar şu normal MS'leri de keselim. Bakalım belki oradan bir eksik takımımız olur. Hepsini kesmiyorum. Son boss'a giriyorum zaten. Üzerimizde 2 GB var. 2.5 GB de bankada vardı. Şöyle keselim. Warrior Earning. Bakalım bundan ne alacağız. Aslında şunlardan bir kar yapma şansımız olabilir. 4 tane buz var. Bir totem yaparız. Artı 6'ya geçenleri 7'ye tokatlarız ya da değiştiririz. Hazır paramız var. Fire Staff varsa Fire'ı 7'ye basarız. Fire'ın 7'si para eder. Ice, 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 Lightning. Tabi bizde para edecek staff bulunmaz dostlar. Güzel takı atıyorsun da hiç işimize yarayan bir takı atmadım be. Bir rol atsan Lego'nun yanına takarız. Hadi. Ultra Brick. Hazır şöyle buradayken arkadaşlar. Şu kutuları biriktireceğiz.
Şunları bir parçalayalım. Aslında parçalamadan şöyle bakın hepsi artı 6'ya geçer. Bunları da 10 M'le değiştiririz. 1 güzel. Yandın. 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 Şimdi bu White Tiger'a dönür. Dagger'ımız yok, en azından onu kullanmış oluruz. <laughs> Maalesef şanssızız dostlar, ne yapalım yani. Bizim bir şeyimiz bu. Şöyle 2 GB'miz de var. SC birleştirmesi yapalım. Herkes artı 8 basıyor, biz basamıyoruz. Elysium. At bunu. Şu iki çardaki gemleri bir birleştirelim dostlar. Ondan sonra kayıt başlatayım. Dostlarım şöyle geldik. Gemleri birleştirecektim aslında, vazgeçtim. Şöyle şunları attığını unuttum. Tabi. 4 tane çok iyi maşallah. Şöyle 2K gemden de 7 oldu. Çok iyi. 3 maşallah maşallah. Güzel gidiyoruz. Aslında onları kırıyor da nereye atıyor? Zaten çanta yenileme yaptığımız zaman çözeriz. Şimdi şunları bir atalım. Şöyle bir çanta yenilemesi yapalım. Evet şöyle 9 tane. Önce şunu bir kıralım. Şuradan bir Hellbreaker'ımızı alalım. Enion Bow salla. Şöyle teker teker Hellblot para etmiyor. Helenit 7 yaparsak güzel olur. 8 atarız. Flame Ring 2 GB 3 GB bandında çok iyi. Bir Flame Ring daha çık be. Maalesef çıkmadı. Şimdi şöyle işimize yarayanları bir bırakalım. İşimize yaramayanları şöyle bir sallayalım. Şimdi önemli olan takılar. Yes be. <laughs> Güzel. Sos. Güzel. Kokçuk. LKP çok iyi. Judibelt bu çöp. Mino güzel. Şaşov Sarov güzel. Bir Lego daha geldi.
Bir Mino daha geldi dostlar. Bir Lego daha gel, bir yapayım. Bir Mino daha geldi. Oh, bunlara bir Sercan'a pazar SC ile baktıralım. Bakın bir KKC'den alanlar var. Boylarına bakarız, sellerine bakarız. Mesela bakın 4 GB. Çok iyi vallahi. Legoları. Aslında şu Lego'yu direkt bir takı terinasıyla bastık ya. Yapacak bir şey yok. Lego'muzu bir yapmazsak 50'ye mi gidecek ama. Lego 1 <laughs> hayırlı olsun. Favori'nimiz de var. Şimdi şu itemler ne kadar ediyor bir bakalım. Tekrardan kayıt açarım dostlar. Dostlar şöyle ortalama bir GB'ye yakın harcadık. Bakalım bunlardan güzel bir şey alacağız mı? Eagle Eye. Aslında hepsini birden kıralım. O güzel White Tiger, Sherion. Şimdi bunları işe yaramayan Amulet of Curse. Şöyle. Left Metal Earring. Onu taktık. Dex 9'a attık. Platinum Earring. Hatta Silver'ı takalım şöyle. Güzel. Şimdi bir 10 tane buz alalım. White Tiger'ı bir artı 6 yapalım. Güzel. Hepsi yandıktan sonra White Tiger'a basarız. Hep Iron Bow artı 6'ya yandı. Eagle Eye yandı. Raptor o da yandı. Dark Vein'e basmayacağım. Sherion olabilir. Şöyle Sherion'u artı 6'ya yaktık. Arkadaşlar artı 6'ya geçmiyor. <laughs> Şaka gibi. İyi sen geçtin. Sen yandın. Hellblot geç. Hellblot geçti. Şimdi 1, 2, 3 tane daha buz alalım. Şurada 2 tane daha itemimiz vardı. Onları da bir belki bunları 7 geçerse 8 atarız. Şimdi şöyle kalite sıralamasına göre koyduk. 3, bir tane daha aldık. 4. Yandı. Benim için White Tiger önemli. Bu geçti. Yandı. Hadi bakalım. White Tiger da yandı.
Bu geçerse en azından 8 kullanırız. <laughs> Biz 8 basamayız dostlar ya. Şu takıların bir pazar şeyine bakalım da. Varsa yine güzel bir şey yapalım. Dostlar şöyle işten geldim. Diğer çarımızda da geçelim şöyle. Şu an siz onu göremiyorsunuz ama. Şöyle üzerine biriken gemleri alalım. 500. Şöyle onda takı için şeyler de var. SC'ler de var. Onları da alacağız. Şöyle. 50'imde para birikmiş. Arkadaşlar onun üzerindeki paraya dokunmayacağım. Şöyle aldık. Bir tane de boss SC'miz var. Ona da gireriz flash'ımızı basınca. Ama önce şurayı bir kıtlatalım. Buradan bir çıtlatma pıtlatma yapalım. Diğer çarımızı park ettik. Şöyle biz de boss SC'si şurada bir dursun. Şöyle şunları alalım. Birer tane bırakıyorum sırası bozulmasın diye. 35, 320, 3. Böyle şunda da 57 daha paramız var. Aslında dün bir item bastık. Takımız vardı. Satıldı, bir upgrade denedik. Her zamanki gibi şansımız olmadı. Ben de sinirlendim, orayı kayıt yapmadım. Şu an neredeyse 1.5 GB yakın paramız var. Şöyle bizim seçeceğimiz şey sadece bundan bu. Seriden kıralım. Eagle Eye değerli olduğu için bunların içinden çıkmıyor. Sadece Silver Gem'den düşüyor. Seri seri patlatıyoruz. Bir şey çıkmamış gibi gözüküyor ama. Bundan düşmedi. 8 tane olmuş gerçi takı. Takı şey nerede? Ha. Şöyle bu arada Discord'da da çekiliş var. Ona da girelim.
Bu da şöyle. Yenilememize gerek var mı? Şöyle bir yenileyelim. Yani 10 tane takı, 12 özür dilerim, 12 tane takı, 10 tane de şöyle silah Fragment Unix Box var. Bundan bir Flame Ring. Hadi birden kırdık. 2 tane Flame Ring gelir mi? Yo, 100 cash geldi. Saçma sapan stafflar geldi. Güzel. Güzel. Hiç uğraşmadan staffları. Bakın Elysium Garp, Garp, Elysium güzel. Holy Animor, Garp, Hellblood. Bunları attık. Moral bozgunluğuna vermeden şöyle attık. Ay, 2 tane LKP. Küpemiz yoktu. Küpemizi giyeriz şöyle. Bir libollerin boyuna bakalım. Var mı? LKP 7.5 boyu var. Hayırlısı. Kokların 15M. Buylar çok ucuz. Şöyle şunlar dursun. Şunları bir hemen takıları parçalayalım. Nerede bizim? Burada takı biraz fazla çıkıyor. Kendi başıma bir spell denemek istiyorum aslında. Hadi oğlum senden güzel bir takı alırız. Alamadık. Şöyle şimdi mantığım üzerimi shell'lerimi bugün 7 yapmak. O yüzden biraz gidip 77 tane olmuş. Biraz gidip Pride'da MS kasalım. Şunları da pazara katalım arkadaşlar. Bir tane LKP, bir tane Lili mi varmış? Hazır para varken şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Bu yanda. Hadi be, güzel bir şey dön de satalım seni. <laughs> Aysa döndü. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bir 10 M daha. Senin hakkın. <clears throat> Maalesef yandı dostlar. Neyse CZ'ye geçelim. Çok böyle canımızı sıkmayalım. Yani dostlar küfür etmemek elde değil. Arkadaşlar aç gibi slot basıyorlar. Artı bir adamın elinde artı bir rap şart var arkadaşlar. Neyse önemli değil. Biz biraz şunu açmışız zaten. Şöyle çarımızı alalım bir. Artı MS'ye bir girelim. Drop çıkarsa kaydı başlatırım dostlar. Bir kutulu yer geldi. En azından çok keseceğiz. Arkadaşlar şöyle 2.5 GB gibi bir şey kastık. 30-40 M de üzerimizde vardı. Şöyle bir gidelim şimdi. Bir dagger basalım artık. Vallahi ya kutu alacağız bu paraya ya da alıp basacağız. İkisinden birisi. Şu şeylere bakacağım. Takıların bir fiyatlarına ya da silahların bir fiyatlarına bakacağım. Olmadı biraz Shadow Piece falan. Bir şekilde bir şeyler yapacağız dostlar ya. Ben artık sıkıldım o slot basan dangozlardan. Piyasa olalım bakalım biz neler yapacağız o arkadaşlara. Bir uğraşalım. Arkadaşlar şöyle yaptığımız mini upgrade'den 270M'den 27M'den 10 tane kutu aldım. Bakalım güzel bir şey atacak mı? Bunları teker teker kırdıracağım. Şöyle araya bir MS ekleyelim. 1M güzel. Geldin. 5'ini de direkt patlattım. 10 tane Blaze Chest oldu. Şimdi Blaze Chest'lerin tamamını şöyle kırdık. Hepa şart. Şöyle artı altıları bir yukarıya koyalım. Şu dursun. 6. Şunlar komple 5. Şöyle yapalım. 4 tane. Bu saldık. Bu yandı. Torto geçti. Serpent geçti. Şimdi şunları artı 6'ya basıp çeviririz. 7. 6 tane daha bus alacağım. Sıradan şöyle atalım. Bunları pazara katarız 7 geçenleri. Güzel şart yandı. Iron Bow yandı. Bunları hızlı hızlı bastık. Blue Dragon 7. Gelir mi? Yandı. Serpent sen geç.
Güzel, serpentimiz tamam. İlk dagger'ımızı yaptık. Şimdi şunları da çevirelim bir tane White Tiger'a. Serpent 7'nin fiyatı ortalama kutulardan daha fazla. Şimdi şuradan da 8'e mi alalım? Hadi oğlum. Ben inanıyorum senden bir altı altıya geçersen. Ben adam 8 bastı ya. Adam 8 bastı, biz basamıyoruz ya. Yemin ediyorum var ya, çıldırmamak elde değil. Bunlar da artı 6'ya yanar. Hey, bir tanesi geçti, 10 M kârdayız. White Tiger'a dönersek kârdır diyecektim de <laughs> maalesef hiç geçmedi. Serpent'in şeyine bakalım, sel fiyatına bakalım arkadaşlar. Ona göre de pazara kurarız. Arkadaşlar şöyle çar biraz daha dayanıklı olsun diye rap bastık. Rap 5 yapacağız. 1 GB zaten rap 5'e yürümek. Şöyle MS kasarken de 3 tane parti monster kıtladık. Şimdi diğer çarımıza parti atalım. Şöyle kutulu yerden başlayalım. Drop çıkarsa kayıt başlatırım ya da en son ne çıkarsa zaten şurada da old takılar var. Biraz önce bir 20-30 tane MS'ye girdik. Old takılar var. Drop çıkan bir şey olursa kayıt başlatırım dostlar. Hemen seriden BP ile malis atıp şöyle hızlı hızlı kesiyorum. Mesela ilkini sizde keselim. Bakalım güzel bir drop alacak mıyız? Hadi bakalım. Maalesef alamadık ama buradan alacağımı düşünüyorum. En son hepsini göstereyim dostlar.
Zardüşeş beyler, alışverişler.
Dostlar şöyle parti MS bu sefer güldürdü.
Akıyor bu akşam maşallah.
Şöyle üzerimizde zaten bir 9M vardı. Şöyle ortalama 5 GB'ye yakın attı. Şunları alalım. Bir tane de rol atmış. Old rol. Bu da 40 M. Ortalama 5 GB oldu. Güzel. Şimdi tekrardan alalım. Yan çarımızı, uğurlu çarımızı. Şöyle tekrardan parti MS'ye girelim. Yine kutulu yer. Yine GB'ye kıtlayacağız. Drop çıkarsa kayıt başlatırım dostlar. Dostlar şöyle şanslı karakterimizi tekrardan alalım. Şöyle ikinci MS'de girdik. İkinci MS'den de ortalama 230 M daha aldık. 7 GB oldu. Şimdi son MS'ye gireceğiz. Bunda da boş alandan attı. Şöyle diğer çarla malisini, parazitini atalım. Seri seri keselim hızlıca. Drop çıkarsa kayıt açarım. En son boss'ta görüşürüz dostlar.
Arkadaşlar şöyle son MS'den biraz hüsran gibi ayrıldık ama ortalama bir 40M geldi. Bir de Mithril Fragment geldi. Şimdi şöyle gidelim kırdıralım. Şunları da atalım. Zaten şöyle 35 tane oldu. Bu çarı diğer çarımızı oyundan çıkarttırdık ama tekrardan sokarız. Şimdi öncelikle şu takıları sizle birlikte bir kıralım. Buradan ben birazcık Silver Gem veya kutu olmak istiyorum. Silver Gem güzel. Silver Gem çok iyi. Spell de atsın. Spell zaten bir 1000 tane spell yapıp buradan gideriz. Spellleri burada kırarız arkadaşlar. Şöyle 20 tane spell bence müthiş. 120 tane olmuş. Şöyle 8 taneyi vurduğumuzda da artı 5 Raptor. Şimdi Petşelimiz artı 6. Şöyle 3 taneden bir alalım. Varyorları geçerse satarız. Güzel. Maalesef Warrior Rogyo yandı. Warrior'ları geçer. Bir tanesi yandı maalesef. Sen geldin mi? Warrior Pet gelir ya. Maalesef olmadı. Şimdi şu 25 Emre Dark Mithril Fragment'i bir kırmak istiyorum. Buradaki ilk denememiz olacak. Şimdi arasını şöyle ayıralım. <laughs> Maalesef yandı. Şu rolü de şurada kıralım. Bizim şansımız olsaydı zaten bir tane asas bot atardı, satardık. Katlamış olurduk. Olsun, canımız sağ olsun. Şimdi şu paranın bir 5 GB'lik kısmını bugünün karı olarak bankaya atayım. Şurada 42 tane, şunlar dursun, bunları yarın kırarız. Şöyle 42 tane var aslında, şöyle 10'lu 7'li 7'li kıralım.
Çöp. Aslında şöyle yapalım. Çıkmasını istediğim şeyler Mageşel. Bunlar çıksın. Fire'da çıksın. Fire'da basarız. Bir tane Fire Staff artı 5'te Mage Shell'ler. Şimdi şöyle busumuz var mı üzerimizde? Bir tane busumuz var. 6 tane daha alalım. Bunları artı 6'ya deneyelim. Şeyden artı 1 çıkıyor. Bu Mage Shell'ler geçiyor cayır cayır. Maşallah maşallah maşallah. Bir tane fire verdik. Şimdi şöyle 5 tane aldık. 5 tane de şey için aldık. Fire Staff direkt artı 6 olur bence. 7 olursa da bir GB falan satarız ya da şeyler yanarsa 8'e deneriz. Tabi o 5'e geçmeyecek. Bir tane kolluk shell 7 oldu. Bir tane bot 7 oldu. Bir bot daha 7 olur mu? Maalesef. Güzel oldu. Şimdi pazar SC ile bakalım satış rakamlarına da. Duruma göre hareket edelim. Dostlar şöyle bir takipçimiz rica etti. Hem kendisini videoya koyalım istedi. Hem de parti MS'si varmış, yardım eder misin dedi. Girdik şimdi. Kime ne düşerse dedi. İstemiyorum dedim. O zaman da girmeyiz diye düşündüm ama kıyamıyorum şimdi ona da. Bakalım ne çıkarsa bahtımıza şansımıza dostlar. Dostlarım şöyle parti MS'den çıktık arkadaşımıza. Şöyle 130 M benim üzerimde var. 150 M de onun üzerinde var. Ortalama 260-270 M gibi bir tutar kasmış oldu. Şimdi bunu kendisine vereceğim. Videoda olmak istedi zaten takipçimizmiş. Buradan kendisine de selam söylüyorum. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Kapatmadan önce de şöyle takılarımızı artı bir yaptık. Bir tane küpemiz kaldı. Bunu yakmadık. Elimizde 3 tane kokumuz vardı. Şimdi tekrardan çıkartacağım. 60 M 70 M vermek istemiyorum koklara. Kendim basacağım. Şansa kadar trinasız bastık bu arada itemleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yeni evimizde olacağız. Zaten bir böyle vlog tarzında odamı göstermek adına şöyle güzel bir story atarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.